Her vuruş 6K 9K. Oo! Yapıştır. 37.000 arkadaşlar, bak L2 hasarı 37.000. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda venompool, 6 yıldızlı venompool var elimde. Onu yükselteceğim ve onunla bir efsaneler labirenti, bir de efsaneler diyarı oynayacağız. Maksimum vereceği hasarı göreceğiz. Düz darbelerde verdiği fiziksel hasardan normal düz darbelerde verdiği hasara, özel saldırı hasarına kadar her şeyini bu videoda görmeyi planlıyorum. Stratejik bir karakter mi olmuş yoksa düz darbelerle, yani dümdüz dövüşerek de yüksek hasarı görebileceğimiz bir karakter mi olmuş, hep beraber bu videoda görmüş olacağız. Sizden ricam bu videoyu sağlam bir beğeni atmanız olacaktır. Ve şu anda seviye 35 yaptık, ikinci rütbedeyiz. Üçüncü rütbeye atılır mı düşüncesi akıllara geliyor tabii ki. Ve gördüğünüz gibi özel saldırı 3 ile dövüşe başladım. Yani size uzatmadım çünkü üzerindeki kızgınlık yükünü elinde bulunan, daha doğrusu amaç burada hiddet sayısını baharatlıyken biriktirebilmek. Hiddet sayısını biriktirdiğin zaman bu zırh açmasının veyahut da işte yenilenme yapması hepsi sinerjiyle alakalı bir durum. Onun harici de arkadaşlar görüyorsunuz düz vuruşlarda şu an rütbe 2 hiçbir şekilde güçlendirme basmamışım. Sadece sinerji, kendisine ait has sinerji takımıyla oynuyoruz. Şu anda kanaması görüyorsunuz, 2694 gibi bir kanaması söz konusu. Evet, hiddetleri ne kadar biriktirirsem o kadar kar. Bu arada 8000 vurdu Star-Lord. Gördüğünüz gibi yenilenme yapıyoruz. 70-70 yenilenme. Şöyle düz vuruşları minimum arkadaşlar, düz vuruşlarını görüyorsunuz. Şöyle bir yaparsa, evet sıra bende. Evet, açtık. Şimdi o ağır saldırıyı yapmak önemli. Özel saldırı atmadan önce ağır saldırı yapıyorum. Bu önemli bir şey çünkü özel saldırı hasarımızın verdiği hasarı yükseltiyor. Bakalım, çok da bir şey vurmadı ama 21K kanaması ortada. 4111 kanama ver. 4811'miş. Evet, kanamayı durdurduk. Güzel. Müthiş bir kanama söz konusu şu anda. Şimdi özel saldırı 2 atması lazım paşam. Evet. Atarsa çok memnun olacağız. Bayağı uzun süreli bir kanama söz konusu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, kanama bitti. L2 attı. Sıra bizde.
Her vuruş 10k, yani 9k 10k, 9k 10k arkadaşlar bak. Her vuruş minimum zaten 6-7k. Minimum 6-7k vuruyoruz. Açıkçası hani yükseltilir mi diye soracak olursanız görüyorsunuz. Ben anlatmayayım, siz görüyorsunuz her vuruş yani güçlendirme basılmamış. Kendisine has sinerji takımıyla girmiş oynuyorum. Sinerji takımı kurup kurmadan da girip oynarsak arkadaşlar açıkçası çok bir şey fark etmiyor, emin olun. Yani belki 1K 2K düşük vurursunuz. Onun harici 9K 8K 7K vurmak da gerçekten bu oyun içi diğer karakter ortalamalarına göre yüksek bayağı. Bak verdiği fiziksel hasar da cabası bunun. Düz kritik vuruşları görüyorsunuz. Full kritik bak. Kritik. Kritiğin dibi yani. <laughs> Hakikaten öyle bak arkadaşlar, eritiyor şu anda ya. Manyak bir şeye büründü. Evet. L2 atması lazım. L2 atması lazım. 3185 kanamayı verdik. Her vuruş 6K 9K. Oo! Yapıştır. 37.000 arkadaşlar bak L2 hasarı 37.000. Yani bu karakteri elinizde varsa yükseltmeyi düşünüyorsanız diğer Venom'dan daha güçlü olmuş arkadaşlar bak. Normal klasik olan Venom'dan daha güçlü bir hale bürünmüş Venompool. Bu yüzden elinizde varsa kesinlikle yükseltin. Çünkü açtığı özel biraz daha kontrol dışı değil de kontrol altında dövüşüyorsun bu Venompool'la. Öteki klasik olan Venom'la bir kontrol dışı özellik açıyor. Yani senin elinde olmadan. Ama burada mesela baharatlı hale geliyor işte. Ondan sonra 100 tane biriktirdiğin zaman her bir %1 işte belli bir özellik açılımından sonra hiddet açmaya başlıyor falan filan yani. Bir de özel saldırı 3. Özellikle ilk başta özel saldırı 3 atacaksın. Ondan sonra dövüşün keyfine bakacaksın. Bu arada zırh kuvveti bayağı kuvvetli gördüğünüz gibi. Aylık maceralarda kesinlikle tavsiye edebileceğim bir karakter. Çünkü açtığı özellik sayısını, hiddeti, cartı, curtu o görüyorsun ya. Ben anlatmıyorum. Düz vuruşlarda görüyorsun. Bak etkilenmedi bile kış askerine karşı. Şöyle bir ağır saldırı yaptık. Ondan sonra L3'ü patlattık. Bakalım kaç K vuracak. Farklı farklı birkaç şu anda efsaneler diyarındaydık. Az önce efsaneler labirentindeydim. Hasarları gördük. Düz dövüşüyorsun. Yani kontrol sıkıntısı da yok bu karakterde. 3592 gördüğünüz gibi. 3592 kanadı eridi bitti gitti yani bak. Bu kadar basit. Bir de L1'e atarsak yani geçmiş olsun. Şu anda ortalama 5001 kanama söz konusu. 5000 kanıyor özetle.
Vallahi hani ne diyeyim ki? <laughs> Manyak bir şey olmuş. Bunu 3.45 attığımı düşünemiyorum ha. 3.45 atarsak vereceği hasarın seviyesini düşünemiyorum. Özel saldırı ikisi hiddetle beraber 70k 80k'ları görebiliriz yani. Ki böyle bir karakter için gerçekten müthiş bir hasar bu. Çünkü eskiye kıyasla baya baya etkili vuruşları söz konusu. Alttan alttan vurduğu fiziksel hasar gerçekten kayda değer yani. Düşünsenize rakip kritik bağışıksa alttan verdiğiniz işte fiziksel hasar rakibin daha hızlı erimesine neden olacaktır. Şu anda da mesela gördüğünüz gibi Kaptan Marvel klasiğe karşı yapıştır resmen dercesine dövüşüyoruz. Şöyle L3'ü çok erken diyelim. Bakın bir L3 sonrası dövüş gerçekten başka boyuta geçiyor yani. Eğer ki işte bende var yükseltsem mi gibisinden düşünüyorsanız hakikaten etkili. Şu anda 1800 kanıyor. Kanasın, o kanaması evet bitsin. Ondan sonra düz darbeleri izleyin arkadaşlar. Bak. Yani her vuruş alttan götürülen yani fiziksel hasarla beraber gerçekten çok ama çok etkili. Hiç kaçmıyorum. Kaçmaya gerek yok. 7K'ları görmeye başladık. Şimdi evet, keşke tutturabileydik onu, iyiydi ya. Neyse devam. Biz biraz daha vursun. L2'yi tutturacağız buna. Güç barımız hızlı doluyor, fark ediyor musunuz? Bir daha tutamadık. Onu gelirken üzerimize atlarken alıkoyma yapacağız. Dayak yemeye devam. Bu sefer tutturacağız. Hadi gel. Gel. Evet ama vurmadı. Vurmadı, vurmadı. Avcı örümcek de açık. Dövüş de bitti zaten burada. Velhasıl arkadaşlar Venompool'u yükselttik. Varsa elinizde sizler de yükseltmenizi gerçekten ama gerçekten tavsiye ediyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıda yorumlar kısmında belirtiniz ve videoyu beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.